Merhabalar, Melomani ailesinin Türkiye pazarında başarıyla temsil ettiği Das Audio hoparlörleri ve Lewitt mikrofonlarla alakalı bir şeyler söylemek istedim sizlere. Özellikle Das Audio ile defalarca farklı müzik türleriyle farklı alanlarda, konser alanlarında, festival alanlarında çalışma fırsatım oldu. İzlenimlerim şu şekilde oluştu. Özellikle düzgün kurulum yapıldığı takdirde düşük ses seviyelerinde bile seyirciyi etkisi altına alabilecek kapasiteye sahip. Temiz ve net bir sound yakalayabiliyorsunuz çok basit bir şekilde. Kullanıcı dostu ve pratik kurulumu var. Dolayısıyla işleri hızlandırıyor. Hem orkestralar, müzisyenler rahat ediyor, hem de teknisyenler rahat ediyor. Kullanmaktan gerçekten keyif alıyorum Das hoparlörlerini. Onun dışında Lewitt mikrofonlarla alakalı özellikle davul setupları çok başarılı buldum. Elimizde böyle bir opsiyonun da bulunması benim için mutluluk verici bir şey. Çünkü belirli bir marka üzerinde sabitlenip onun üstünde ısrar etmek yerine böyle farklı şeyleri denemek kendi açımdan hoşuma giden bir şey. Sizlere de kullanmanızı tavsiye ediyorum. Teşekkürler.
Merhabalar. Uzun yıllardır performans sanatçılığı yapmaktayım. Bugüne kadar Türkiye piyasasına girmiş hemen hemen her markayla bir dönem çalışma fırsatım oldu. 2016 senesinde kendim de kurucu olarak yer aldığım bir projede Das Audio Event serisi PA ve Lewitt mikrofonlarını kullandık. Gerek kendim gerekse konser vermiş diğer müzisyen arkadaşlarım, hepimizin fikirleri aynı yönde çok rahat, huzurlu bir şekilde çalıştık. Müzisyenlerin çok genel bir problemi olan kendini duymama, sahne içi monitörleme sistemlerindeki sıkıntıların hiçbirini yaşamadık. Aynı zamanda seyirci tarafından yaptığımız müziğin karşıya etkisini gayet güzel gözlemledik. Das Audio ve Lewitt mikrofonları özellikle davul sete çok iyi sonuç vermekte. Melomani ailesine bu ürünleri Türkiye'ye getirdiği için çok teşekkür ediyoruz. Herkese de tavsiye ederim.
Melomani ailesi olarak getirdikleri ses camiasına, ışık camiasına, seslendirme ve kiralama camiasına getirdiği ürünlerle büyük katkılar sağlamıştır. Das marka ürünü 4 yıldır kullanıyorum. Kullanıcısı olarak da gurur duyuyorum 4 yıldır. Melomani ailesine başarılar diliyoruz. Teşekkürler ediyoruz.
Das Event 210A ürünlerini kullanıyoruz. Yanında Show Technics'in 280 modellerini kullanıyoruz. İşlerde keyifli ve huzurlu iş yapıyoruz.
Tüm Melomani ailesini seviyoruz. Melomani ailesi olduğunuz için sizinle birlikteyiz. Sayenizde güzel işlere imza atıyoruz. Teşekkür ederiz.
Melomani de artık ürün çeşitliliğini ve beraberindeki alternatif kaliteyi hem kiralamacılara hem bizim gibi kullanıcılara sunmakla ciddi ve başarılı bir misyon üstleniyor. Bu sektör maalesef ülkemizdeki ağır vergi yükleri yüzünden yüksek sermaye gücü gerektiriyor ve bu yüzden bazı şeyler biraz ağır ilerliyor. Buna rağmen Melomani yeni ürünler ve tanıtım, bilgilendirme toplantıları ve özellikle de fiyat performans ilişkisindeki başarılı ürün yelpazesiyle başarılı bir firma. Lewitt'in Vurmalılar serisini ve kondansörlerini tanımanızı mutlaka öneririm. Birçoklarına göre Melomani çok yeni bir firma olmasına rağmen bu tanıtım ve toplantılara gerçekten ciddi önem veriyor. Tebrik ediyorum seni Hasan. Mutlaka sistematik olarak da bunların devamını diliyorum.
Merhabalar Dastaşlar. Ben İskenderun Tempo Müzik'ten Mehmet Ali Abay. Birçok markayı inceleyip dinledikten sonra alacağımız malzemenin DAS olduğuna karar verdik. Bu karar vermemizde en büyük etmenlerden biri de Melomani ailesidir. Eğitimlerini durmadan bizlere göstererek ve Türkiye genelindeki saygın tonmeisterlere de ürünü tanıtarak bizlerin de daha rahat çalışmasına neden ve itici oldular. DAS'ı seviyoruz. Hasan Dündar Melomani ailesini seviyoruz.